Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir BugraaK Doktor Olursa videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Aslında haritanın adı bu değildi. Ben videonun başına öyle koyduğum için bu şekilde kaldı arkadaşlar. Geçen bölüm aşırı derecede fazla izlendi ve sevildiğini anladım. Ben de şimdi ikinci part çekiyorum. Normalde ben videodan önce çekmiştim arkadaşlar. Yani o siz video izlediğinizde videonun devamını çekmiştim ama çok aksilikler yaşamıştım. Bir daha onun editini yapacağıma dedim. Yani böyle çok sürekli video kapandı vesaire bir şey oldu. Ben bu haritayı bir daha dedim baştan çekerim. Yani kaldığım yerden tabii ki de. Level 5'ten devam ediyoruz. İnşallah bugün haritamızı bitireceğiz arkadaşlar. Buraların bazı yerleri oynadım, bazılarını hatırlıyor olabilirim ama burası çok karışıktı gerçekten. Normal oynarken de bayağı bir zorlandığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Ama şu kenarlara çok dikkat ettiğimi çok iyi hatırlıyorum. Çünkü bunları boşuna koymadığını düşünüyorum. Ve bu tarz haritaların daha fazla gelmesini istiyorsanız siz ne yapacağınızı biliyorsunuz sevgili K'cılar. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Evet, iyi ki şuradaydı. Doğru hatırlıyorum arkadaşlar. Hemen direkt ilk mikrobumuzu, bakterimizi buradan alıyoruz. Ve şunun altında. Yes. Bu var ya, gerçekten aklımda yoktu. Bir anda buradan geçerken şey yaptık. Burası gerçekten çok karışık ve burada ben zaman yettirmemiz gerekiyor. Şu anda 108 saniyemiz var. Burayı aklımıza tutalım. Buraya geldik. Bulamazsak buraya bir daha geliriz. Şimdi bu tarafa gittik. Şimdi kenarlara bakıyoruz. Bu haritada çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Cidden beyin yakıyor. Beyin yakan harita of. Burayı çok iyi hatırlıyorum. Buraları böyle tek tek dolaşmıştım ve aramıştım. Ben haritayı oynarken gerçekten çok zevk aldım. Umarım sizler de izlerken zevk alıyorsunuzdur sevgili dostlar. İlk parti izlemediyseniz kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz. Şurada bir şey var sandım ama yokmuş. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Az önce bir tane Egg Wars videosu çekiyorduk. Batu, ben, Hakan, Cinax'la birlikte. Yemin ederim sinir... Aha, şurada bayağı büyük bir yer var. Sinirlenerek videoyu kapattım arkadaşlar. Aşırı derecede sinirlendim. Bizimkiler set yapmadan adama dalıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Lan diyorum set yapın ondan sonra gidin. Yani herkesin yumurtası gitmişti. Bizim yumurta sağlam kalmıştı. Kıranlar bizim yumurtayı kırdı. Sinirden kapattım videoyu. Öyle böyle sinirlenmedim yani. Akşam akşam sinirlendim. İki tane mini games atmayı düşünüyordum ama bugün bunun ikinci partını atayım bitireyim dedim. Yani sizlerden de sonunu merak edenler vardır gibime geliyordu. Aha buradan çıktık. Dur. Buralara tam baktık mı ki? Ama 45-44 saniyem kalmış. Buğra, fazla zaman kaybettik. Çok konuştuk gençler. Diğer yerleri arayacağız şimdi. Dur. Buraya gittik. Buraya geldik. Buraya bakmadık. Kenarlara çok iyi bak Buğra. Aha, burada bir tane var. Şurada. Evet. Gençler biraz akıllı olun. Bunları adamlar koyuyorsa gerçekten boşu boşuna koymuyorlardır. O şekilde tahmin edin ve öyle yapın ve Ve bitirdik gördüğünüz gibi. Ama gerçekten geçen bölüm burayı bitirmek için çok uğraşmıştım. O yüzden buranın yani biraz hatırlıyorum ama bundan sonra bir bölüm vardı. Hele en son bölüm galiba yanlış hatırlamıyorsam orası benim tam beynimi yakmıştı. Ama olsun, belki bu haritayı oynayıp bulamayan arkadaşlar vardır. Onlara burada bir öncü oluruz gibime geliyor. Geçen bölümde benim sorunlu olmasının sebebi hep şu yara bantları yüzündendi. Yara bantlarını Q'dan bir kez üst üste bastım diye. Aa, şuradaymış. Abo işte burası, evet burayı hatırlamıyorum. Çünkü burada çok hata yapmıştım. Haritayı görünce böyle ne şey, bir şey mi düştü derler ya. Aynen o şekilde oldum. Yani benim en nefret ettiğim bölüm burası olmuştu açıkçası arkadaşlar. Çünkü burada çok zor bulmuştum ya. Yani aşırı derecede zor bulmuştum. Şu an duvarlara bakıyorum. Yani burada mantıken duvarda bir yerde olması gerek. Artık yani adamın organlarına duvar diyorum. Geçen bölümde ona taktım arkadaşlar. Duvar duvar diye diye. Aha, bir tane bulduk. Birinciyi bulduk da inşallah geri kalanlarını bulabiliriz. Dur. Orası şurada bir yerdeydi. Şuradan devam edelim. Dur dur dur. Şuradan bir yer olması gerek mi? Değil galiba. Yanlış geldik. Neyse. Veya burası ya. Şu kenar değil miydi? Evet, doğru gelmişiz. 130 saniyemiz var. Süper bir şekilde devam ediyoruz. Şöyle kendimi buraya böyle bırakacağım. Şimdi çok iyi bakmamız gerek ki bakteri atlamamamız lazım. Evet. Vallahi bunu hatırlamıyordum. Çok ciddi diyorum. Şu önceki duvardakini hatırlıyordum. Duvarda vardı. Bunu unutmuşum. Bunu şans eseri sizlerle birlikte gördük. Hop. Bak. Gençler ben küçükken oynadım. Çok güzel flash oyunlar vardı. Geçen şimdi bir tanesine isim vermeyeyim. Minecraft versiyonunu yapmışlar. Evet, şurada bir tane daha var. Uzaktan gördüm bunu. Gerçekten güzel yapmışlar. Yani Minecraft versiyonu ama tabii gerçek flash oyunun tadını vermiyor. İki kişilik bazılarıydı. Bazılarını işte küçükken kuzenimlerle oynardık. İşte arkadaşlarla oynardık. Küçüklük arkadaşlarımızla. Evet, şurada bir tane daha var. Bunları çeksem mi acaba? Böyle çok güzel değişik. Aa, diğer organ şurada. Evet, bu haritayı da bitirdik galiba. Evet, güzel bitirdik. Hayır, bu video erken bitecek gibi. Ama sonu biraz zordu dediğim gibi. O flash oyunları isterseniz çekebilirim. Yani biraz Minecraft dışında da yani böyle çizgimizi çok aşmadan, ne bileyim böyle direkt Minecraft'ı bırakıp da başka yerlere tabii ki de kaymayız da biz. Ya böyle değişik değişik oyunlarda oynayabiliriz. Böyle eğlenceli. Yani böyle her zaman bu kadar güzel şey bulamıyoruz arkadaşlar. Neydi onun adı? Her zaman bu kadar güzel harita bulamıyoruz. Bulduğumuz zaman da böyle çekesimiz geliyor. Evet. Şimdi Bu final haritası mıydı? Galiba olabilir gençler. Final bölümü olabilir. Aha, şurada bir tane buldum. Hop. Şurası ilk. Gençler geçen bir de yolculuğa çıkacaktım. Ankara'ya gitmeden önce stok mu ne yapmıştım bu videoyu? Ya bu Ankara için miydi? Bu bir yere gidecektim. Acaba Ankara mıydı ya? Ben daha geçen nereye gittim hatırlamıyorum ki. Artık şehir şehir dolaştığım için gençler güzel etkinlikler olacak. Onlar için işte görüşmeye gittim. Sırf Ankara değil başka şehirler de var bu sefer. O yüzden stok yapacaktım. Bir de o videoyu bunun için çekmiştim. Allah'ım ne kadar sinirlenmiştim. Bunları bulamıyorum, göremiyorum, yapamıyorum. Yani yapamıyorum değil, yani bulamıyorum. Yani gerçekten aşırı derecede araştırdım. Yeter dedim lan dedim. Bulacağım artık dedim. Aha, organımız orada. Hop. Şuradan şöyle zıpladım. Şimdi evet. Evet. İşte geçen de bunu yapamamıştım. Ondan <laughs> dolayı orada biraz sessiz oldum. Sessiz oldum. Bunu şimdi Hakanlar izlese hemen anlar. F11 ile videoyu açtım. Video açmadan önce diyorum arkadaşlar. F11 ile videoyu başlattım. Hop. Şimdi oradan atlamak için güzel bir taktik bulmamız lazım da biz acaba bütün bakterileri bulabildik mi? Evet, bana en çok sıkıntıyı bu harita yapmıştı. Böyle atlayamamıştım ya. Evet, orada biraz sıkıntı oluyor. Oo, baştan başlattı. Süremiz yok aslında ama var ya, 70 saniyemiz var. Neyse dur. Yavaş gidelim de acele işe şeytan karışır sözü gerçekten burada kendine belli ediyor. Şöyle. Atalarımız ne kadar güzel demiş ya. Vallahi dedikleri sözlerin hepsi tek tek çıkıyor. Şöyle. Şuradan bu şekilde çıkacağım. Şuradan bu şekilde. Evet. Buradan da bu şekilde. Aynen. Çok güzel. Güzel başladık. Şimdi oradan zıpladığımız zaman her şey yoluna girecek. Şöyle. Acaba yukarıda daha organ alınca biter diye tahmin ediyorum. Ki inşallah öyledir. Şöyle. Hop aman gençler zıpladık gördüğünüz üzere. Ama yukarıya çarptık ve son 15 saniyemiz kaldı. Çok hızlı olmak zorundayız. Yoksa hastayı kaybedeceğiz. İlk bakteriyi bulduk. Organ şurada bir yerlerdeydi. Aman yukarıdaydı. 10 saniye ve 9. Ve haritayı bitirdik mi? Bitmedi mi lan? Dur. Bunu atalım.
Ve harita bitti arkadaşlar. Güzel iş çıkardığımızı söylüyor. Bence de çok güzel bir iş çıkardık. Kısa bir video oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Haritayı gerçekten bitirmek istiyordum ama gerçekten bu haritayı çok sevdim. İlk çektiğim halde size çok izletmek isterdim ama cidden çok sorunlar yaşadım haritayla ilgili. Şu yara bantlarından dolayı zaman kısıtlamam olduğu için. Ama haritayı bitirdik arkadaşlar. İlk bölümü izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Game of Mods'un son bölümünü izlemediyseniz Banu 05 ile ilgili olayları izleyin. Game of Mods'u bundan sonra büyük ihtimal ikiye böleceğiz arkadaşlar. Onlarla ilgili haberleri de size vereceğim. Harika bir şey yapıyoruz Game of Mods'ta. Game of Mods normal modlu seri olarak bir de roleplay olarak başlayacak. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.